Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung Smart T V'lerde kablosuz ağ ayarları hakkında bilgiler vereceğim. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle menümüzde ayarlar kısmını tıklıyoruz. Menümüzün içeriğinden genel, genel menümüzden ağ ayarları. Burada ağımıza bakıyoruz. Şu anda bağlı değil. Evet, ağ ayarlarını açıyoruz. Kablolu ve kablosuz. Biz kablosuz göstereceğiz. Ağlarımız var. Buradan Ergun iki ağına bağlanacağız. Şifrenizi rakam ise kumandanızdaki tuşlardan yazabilirsiniz. Harfleri mecburen ekrandaki sanal klavyeden yazmak zorundayız. Şifremizi giriyoruz şu anda Ergun iki ağımız için. Şifremizi girdikten sonra bitti diyoruz. Evet, ağımıza bağlandı. Hemen deneme yapıyoruz. YouTube açıyoruz. Evet, şu anda ekranımız geldi. YouTube. Şimdi bir de ağımızı nasıl sıfırlayacağız? Ona bakalım. Oldu, internet bağlanmadı. Ağ sıfırlamayı gösterelim bir de. Evet, ağ sıfırla diyoruz. Evet dediğimiz zaman bağlandığımız Ergun iki ağını sıfırlamış oluyoruz. Evet, hepsi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.